Allahu Ekber.
Ölümle baş başasınız artık. Okçular!
Benim sözüm de nefesim de tükenmedi daha.
Karatekin.
Hepsini gebertin!
Devlet biziz Selahaddin.
Şimdi git o sahibine söyle. Devletin yumruğu tepenize indi. Yarın da Şam'da kılıcı inecek. Ve o vakit devletin kim olduğunu göreceksiniz.
Selçuklu Kartalı'nın pençelerini ona vurma vakti geldi.
Tüm güçleriyle gelip saldıracaklar.
Benim oyunum daha bitmedi.
Selçuklular demirden kale gibidir. Aşmamız çok zor.
Gayrı ölüm kalım eşiğindeyiz. Düşmanlarımızı yok edeceğiz.
Artık dostun ve düşmanın değişti.
Öyle bir cenk ateşi yakacağız ki düşman dumanıyla boğulacak.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.